Merhabalar, videoma köyümün görüntüsüyle başlıyorum. Kardeşimin muhteşem ektiği, hasat ettiği lavantalarla devam ediyorum. Lavanta tarlasında muhteşem görüntüler. Ve lavanta tarlasının yan tarafına ektiği fasulye tarlasında ailesiyle geçirdiği bir günü sizlerle birlikte paylaşmak istedim.
Halacığım, şimdi de tarlamızdayız. Fasulye topluyoruz.
Zorlu bir sürecin sonuna geldik. <laughs> İlkbahar, Nisan'dan beri mi? Mayıs'tan beri hatta.
Aynen.
Bayağı bir uğraştık. En sonunda meyvelerini almaya başladık. Fasulyelerimiz oldu. Topluyoruz. İnşallah Kışa hazırlığımız iyi olacak.
Çok iyi oldu. Çok iyi halacığım, çok iyi oldu. Çok iyi.
Bir sürü fasulye yemeği
Erdem sen şunu şey yap. Şuna koy.
Halacığım bak. Bak.
Getir buna koy gel. Yok ya buna koyacağım.
Erdem sen buna koy. Bu boş kaldı.
Kolay gelsin anne. Sevgi ablama bir şey söylemek ister misin?
Merhaba. Fasulyeler çubuğa sarmamış, uzamış gidiyor başka yerlere. Ben de onları yerine götürüyorum. Doğru yolu bulduruyorum onlara.
Anne. Şu andakileri ablamın şu sepete boşalt.
Bunlar da barbunyalar. Abla bu vişne ağacı. Bu vişneyi senin için dikmiştim. İnşallah seneye ve ondan sonraki sene meyvesi olur. Bunlar da biberlerimiz. <laughs> Daha birçoğu çiçekte. Gerçi dökenler de var da.
Bak şunlar. Bunlar ne biberi diye geçiyor anne?
He?
Bunlar ne biberi diye geçiyor? Turşuluk biber var ya. Küçük biberler.
Turşuluk biberler. Ne güzel olmuşlar.
Evet.
Ha, bunlar toplanır aslında.
Toplanacak olmuşlar evet anne.
Bugün iyice sulayak da.
Bak domateslerimiz de döktü. Domateslerimiz yerli tohumdan. Annem bunları fide yaptı. Sonra burada şaşırtma yaptık. Biraz geç dikildi ama bak hala çiçek çok fazla. Güzel bir döküm oldu. Çok sağlıklı görünüyorlar şu anda. Annemin belki ısırgan suyu işe yaramıştır, bilmiyorum. Bu aralara çiçekleri niye dikmiştin anne? Şunu?
Hastalıktan koruyormuş domatesi.
Şunu da mı?
O da.
Bu ne? Bu lahana mı?
Yeşilin adı neydi?
Brokoli.
Brokoli.
Brokoli dikince domatese böcek falan gelmiyormuş. Bir de çiçek var mesela, şu çiçek. Bu çiçeği de dikti. Bu çiçeğin adı neydi? Meyra, bu çiçeğin adını biliyor musun? Bilmiyoruz çiçeğin adını ama bu çiçeği dikince işe yarıyormuş. Brokoliler olacak mı bilmiyorum, bakalım. Brokoliler üstte mi oluyordu? Üstte oluyordu herhalde. Şu anda olgunlaşan ya da oluşan hiç yok.
Daha oluşmamışlar.
Ballarınızı da göndereceğiz. Tarlanın başında da arılarımız var.
Ben ısırgan suyunu şurada denedim.
Bir saniye anne, geliyorum.
Bunlara dökmedim.
Bir saniye anneciğim. Bunlar Linda. Bunlar da yerli domates. Bu da yerli domates. Evet. Çok güzel salatalıklarımız olmuştu. Evet arkadaşlar. Bunlar da bal kabakları. Bal kabakları iyi gidiyor. Çok vahşi yayılıyorlar bal kabakları da. Şey var. Nedir onun adı? Bu sene karpuzla ilgili sıkıntımız var. Bakar mısın, Ağustos'un 14'ü ve karpuz hala bu kadar. Yani en azından biri öyle. Bir tane büyük var bu sene, ya bir tane ya iki tane çıkacak. Bir tane şurada var. <laughs> İçi tık tık geliyor ama bilmiyorum artık. Bir tane çürümüş bir karpuz var. Ne kötü olmuş bu. Atılması lazım artık. Çıkarılması lazım. Bir saniye geliyorum. Gördüğünüz gibi domatesler çok güzel döküm yapmışlar. Çok güzel olmuşlar.
Dayım. Eskiden bayanlar galiba tarlada çalışırken kendileri türkü söylermiş. Ama yeni versiyon MP3'te <laughs> açıyor müziğini, dans ederek topluyor.
Evet, doğru. Teknolojiye ayak uydurmak lazım yani.
Aynen öyle.
Tamam, herkes bir hoşça kal desin, kapatıyorum.
Hoşça kal.
Öyle. Gel buraya gel. Buradan buradan. Oğlum.
Çabuk çabuk gel. İşi varmış, o gelemiyormuş. Hoşça kalın.
Çok ya ben şuraya geçsem ve fotoğrafını çeksen anne.
Nereye geçeceğim?
Şuraya. Küçük yer var ya oraya.
Nasıl geçeceğim? Bence oraya geçme. Kayanın üstüne otur.
Geçerim ben.
Orada çekeyim.
Geçerim.
Kızım düşersen ben alamam seni orada.
Ama anneciğim zaten akıntı yok, bir şey yok. Düşsem de ayakkabı düşmeyecek sadece, ne olacak?
İnşallah.
Ya ne olacak anne ya? Düşsem ne olur, düşmesem ne olur, aynı şey. Kısa birazcık sarılacağım. O kadar. Ben buraya geçmek çok basit. Hazır mısın? İzle şimdi.
Tebrikler. Bunlar kesilmekten kurtulanlar. Ay şuna bakın ya. Küçük minnoş gel sen buraya.